Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün ne yapıyoruz kanka?
Şu an Borolo modu gösteriyoruz.
Arkadaşlar siz birkaç dakika bekleyeceksiniz. Biz daha demin Brawl Stars videosu, şimdi direkt Minecraft videosunu geçtik.
Evet arkadaşlar, şimdi açıyorum. Bakın arkadaşlar, burada şey var.
Evet.
Void kazması.
Arkadaşlar bu çalışıyor bu arada. Ben de var.
Arkadaşlar bunda denenmiyor. Osman diyor ki bunda dene.
Ha dur dur, başka belki yanlış aldın.
Bak go watch.
Bak bu kendi düzeltme bu.
Ha.
Entities alma. Kanka sen ne sağ tıklı şeyini alacaktın?
Void'in şeyi mi var sağ tıklası?
Evet, sağ tıklısı da vardı. Sen yanlış yapmışsın.
Bu mu tuğlu mu alacağım?
Hayır.
Bak bu.
Entities diye bir şey vardı. Bak. Ha, verdim.
Abi.
Bak bu da aynı kendisi kopyaladı galiba, bakayım. Bak bu da. Kanka.
Hepsini baç kalmışım. Arkadaşlar videoyu durdurup geliyoruz. Arkadaşlar geldik. Bulduk onu.
Kaldınız zaten.
Hani?
Olmamış. Ama arkadaşlar ver kanka. Ver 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 ver.
Dur bekle.
Bir ver. Ver. Bir ver.
Arkadaşlar baçk var. Baçk ne oluyor?
Ver ver. Ver.
Ne?
Arkadaşlar şimdi diyeceksiniz yok çalışmıyor, yok o bu. Bakın al. Fallen'sın artık.
Evet arkadaşlar.
Şuraya da gir.
Niye gözüküyor oğlum?
Bak arkadaşlar Fallen'sın.
Arkadaşlar bakın.
Arkadaşlar bunu bu arada bırakamazsınız.
Evet bakın arkadaşlar, çıkartmaya çalışıyorum.
Ama ver kanka.
Ama arkadaşlar burada nerede lan bizim şeyimiz?
Hayır. Onu bunu boş ver. Bu.
Evet arkadaşlar, bununla düzeltebiliyoruz.
Evet. Bakın.
Düzelmiyor.
Dur biraz daha. Kendine bakarak. Kendine bakarak. Kendine bakarak. Ha bak.
Gel.
Arkadaşlar böyle kendinizi düzeltebilirsiniz. Game mode'dan çık.
Evet arkadaşlar.
Game mode'dan.
Bunları geri koyalım.
Game mode'dan çık.
Game mode'da mıydım?
Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çalışıyor. Arkadaşınızı böyle trolleyebilirsiniz böyle kendi dünyanız alarak.
Evet arkadaşlar.
Ya da dersiniz böyle ya.
Arkadaşlar burada şeyimiz var. Hiperoksin. Hiperoksin bilinen.
Arkadaşlar böyle içiyorsunuz.
Bakın.
Göster bunu hasar veriyorum diye.
Bakın arkadaşlar canımız şey oluyor.
Bir sürü içme, bir sürü özellikleri geliyor. Böyle birkaç tane aynısı kopyalıyor.
Tamam.
Dur. Arkadaşlar bu lazer.
Evet arkadaşlar. Şu an gözükmüyor derseniz yanılmayın.
Gözükmüyor ama. Üçüncü şey şanstan gözüküyor şey.
Bakın arkadaşlar. Bunu nasıl canı azaltmıyor derseniz dur bir tane köylü bulayım arkadaşlar.
Ona hasar versene, kullanmadık ki onu. O ona hasar veriyordu.
O onda hasar verilmiyor.
Veriliyor.
Bak yalan atma. Bakalım bakalım.
Kanka o NPC. Bütün herkes bana Oğlum ben onu demiyorum.
Bak vurulmuyor vurulmuyor.
La basılı tutacağım.
Heh.
Bu orada birisi mi var?
Burada biri mi var lan? Oğlum bizim niye oraya gitti?
Birisi mi var? Arkadaşlar bir videoyu durdurup geliyoruz. Arkadaşlar köylü bulduk.
Bakın.
Bakın arkadaşlar ama uzaktan yapmanız lazım bakın. Bakın böyle lazer fırlatıyor.
Bakın.
Hasar vermeye basmanız lazım billahi.
Arkadaşlar lazerin böyle şeyleri çıkıyor, böyle dumanları böyle ona.
Evet arkadaşlar yerimize geri gidelim.
Sen de şu çarpıya bak. Bir bakayım başka güçleri var mı?
Arkadaşlar çarpıya basın. Lazeri durdur.
Heh. Arkadaşlar böyle lazeri doğru.
Arkadaşlar bekleyin.
Clear, clear, clear.
Clear.
Arkadaşlar. Kanka nerede dedim? Her şu sol, evet. Bas bakayım.
Bu arkadaşlar.
Clear. Çek.
Dur arkadaşlar ben şey diyeyim.
Ha, tamam arkadaşlar.
Arkadaşlar videoyu durdurup geliyoruz. Birinci şahısa geçeceğiz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Rastgele çek.
Arkadaşlar burada şey var. Mod Kosi diye bir şey var.
Arkadaşlar durdurup geliyoruz. Arkadaşlar kusura bakmayın, biz hep durdurup geliyoruz. Ben sana dedim git şuraya ne komut bloğuyla şey yap dedim. Ne dedim ben?
Neyse bir şey olmaz. Arkadaşlar
Arkadaşlar bu item değil. Kanka sen bunu niye koydun? Bu item değil ki. Hiçbir şey yapmıyor.
bilmiyorum.
Kanka oraya arkadaşlar ne var bu? Ne?
Burada bir daha lazer durduruyorlar. Arkadaşlar bu Resetting Sword çok kötü bakın.
Devasa arkadaşlar.
Bakın devasa bildin dur.
Kafam kadar.
Arkadaşlar şuradan geçelim 2 dakika.
Arkadaşlar kafam kadar. Kılıç yapmışlar adamlar.
Evet arkadaşlar.
Kılıç kafam kadar, kafam kafam. Bakın.
Bakın arkadaşlar.
Arkadaşlar size bir şey diyeyim mi? Bu adamlar ne yapıyor biliyor musun? Reset Sword aslında hiçbir şey yapmıyor. Arkadaşlar ne diyeceksin? Ne? Zırh giydim onu eski haline. Arkadaşlar yalan. Neden diyeceksin? Arkadaşlar zırhın canı yarım can yapmışlar değil mi kanka?
Evet.
Zaten yumrukla vurduğunda da kırılıyor. Eski haline dönüyor. Bununla da vurduğunda da eski haline dönüyor. Reset Sword'da.
Evet.
Yani bununla çalışmıyor yani. Zırhları yarım canlı yapıyorlar. Size demeyin.
Arkadaşlar.
Oldu. Oldu demeyin arkadaşlar yani sevindim.
HyperX'ün lazerine baktık değil mi?
Evet. Kanka şimdi
Arkadaşlar burada admin tool var ama hiçbir şeye yaramıyor.
küt gibi geçiliyor.
Evet.
İnsan G moda geçirir.
Hatta sesi açayım bakın.
İnsan G moda geçirir değil mi? G moda bile geçmiyor.
Evet ya.
Adam onu da yapmamış. G mod.
Flash, Game Mode, Creative bitti.
Harbiden ya.
Arkadaşlar bu adamın bir tane daha modu vardı. O çok güzeldi. Bobby mod diye bir şey vardı.
Arkadaşlar bunu denedik zaten.
El hareketi yaptığında böyle seni yerin dibine sokuyordu.
Hayır yanıyorum. Arkadaşlar bu bildiğiniz gibi Borolo'nun yaptığı şeyi öldürmeye çalıştı. Discord Borolo.
Discord Brawl'da. Kanka onu atacağına gidip şey yapsaydın ya orada. O kadar clear miller yaptık orada.
Ha.
O çöp yer o zaman.
Arkadaşlar bunu da denedik bakın. İçiyorum. Bildiğin yanıyorum.
Ama kanka alevi çıkıyor zaten. Yandan doğal değil mi?
Şöyle şey yapalım. Ögeyi temizleyelim.
Kanka süt koy sen oraya da. Neyse süt yok. Süte gerek yok. Boşver. Kalsın. Şunu oğlum sen de hep sıra sıra gideceğine gidiyorsun. Daha şeyin öte gidin.
<laughs> Ne yapıyor?
Bunu kullanacağız. Bunu kullanacağız. Bunu kullanacağız.
Bak bak bir tane daha almışız. Burada konvertör var bile.
Arkadaşlar bu yıldırım çarptı.
Arkadaşlar bu çok iyi.
Bu Boro'la Bobby trollerken vardı değil mi kanka?
Bakın. Evet.
Böyle yıldırım çarptırmak için. Bunu görelim.
Arkadaşlar çok iyi. Hiç gitmiyor elinden. Bakın bakın.
Ay kırılıyor ama. Bak. Burada şey canı var.
Kırılması var zaten, onu biliyoruz.
Arkadaşlar bu gitti burayı yaktı. Bu yıldırımlarla şimşeklerle.
Bana ne?
Stone Converter'ı deneyelim.
Dur aga.
Ha dur şey. İki tane Stone Converter mı koydun?
Yo.
Ha tamam sen sağ tık almışsın. Tıkla.
Bak arkadaşlar bundan iki tane mi var lan?
Evet. Bir de bu düzeltiyor, bu düzeltiyor. Bu seni yapıyor. Arkadaşlar bakın. 1, 2, 3 tıkla. Ama yere bakarak tıklamam lazımdı.
Dur arkadaşlar. Kendime bakmam lazım dur. Heh arkadaşlar bakın.
Taşsın. Bak görelim. Girelim.
Gösterelim.
Şimdi diyeceksiniz ya bu ne? Bak taşsınız. Arkadaşlar bir de bir şey diyeceğim. Bak bu ne veriyor biliyor musun? Kazma yorgunluğu yavaşlık veriyor. Onu da söyleyeyim.
Evet arkadaşlar.
Clear yap. Ha ya da şunu düzelt ya. O kadar adamlar vermiş şunu.
Ver bir.
Yani biz o öylesine koyduk ama şey belki itemleri silmek için yani.
Arkadaşlar şunları da silelim.
Evet, denklerimizi sil kanka.
Bunları sil.
Nitroxin sil mesela yani hepsi aynı güçleri var.
Harbi.
Arkadaşlar çalışıyor. Şimdi diyeceksin yok çalışmıyor diye koymadık. Çalışıyor aslında. Sil.
Arkadaşlar bunlar.
Arkadaşlar Kevin 1545 kılıcı cidden çok güzel. Benim en sevdiğim.
Sadece TP işe yaramıyor arkadaşlar.
Ha ben kanka şu şey yapsana kontrolü.
Bakın arkadaşlar.
Hani şöyle kontroller var yine.
Yok ya. Arkadaşlar bu kafes gerçekten işe yarıyor.
Ondan yapsam ne olur?
Şu NPC'de kullanayım mı?
Kalk. Sakın yapma. Şu yok olur. Komut bloğu yok olur.
Ha.
Uzak dur yani.
Arkadaşlar bak şöyle yapıyorsunuz. Bak.
Ha bir de kanka üçüncü şans alsana. Çünkü hani el hareketini görsünler.
Ya da önden kendi göster böyle önden önden.
Yok aga ya.
Önden.
Şöyle yapalım işte.
Tamam.
Arkadaşlar şimdi bir tane hayvan bulayım.
Arkadaşlar bu kafeslerin keşke oraya yumurta yumurta koysaydım. Bas bakayım.
Dur. Arkadaşlar kendimi de yapabiliyorum.
Ha uç kanka buradan. Arkadaşlar burada dolaşmıyor.
Arkadaşlar şuradan aradan uçayım. Bakın arkadaşlar uçmayı da göstereyim. Şöyle uçabiliyorsunuz.
Ha bizim yere gitti ya.
Tamam kanka gidiyorum.
Arkadaşlar bu ara bazen uçuruyor böyle. Ne insanlar uçuruyor.
Varlığı uçur ya şey. Ay, dilim damağıma yok.
Hayır yarıyor ama o böyle 30-40 saniye sonra oluyor değil mi kanka?
30-40 saniye değil de arkadaşlar bastığınızda çok olmuyor yani bak. Şimşek var burada, şimşek işe yarıyor, ben denedim. Şöyle baktığın yere.
İsabetli yıldırım mıydı?
Ne?
İsabetli yıldırım mıydı?
Yok bu sabit değil. Arkadaşlar şöyle bu.
Arkadaşlar
Baktığın yere gidiyor.
isabetli yıldırım da şey direkt
Uçmaya baktık zaten. Uçur varlığı var.
uçur bakayım. Bunu uçurur bu arada bu varlık. Bir şey.
Uçmuyor.
Dur ver bakayım ben deneyeyim.
Uçmuyor işte. İsabetli yıldırım çok kötü arkadaşlar.
Ha kan nereye kendi bak. Hayır.
Hayır.
Bir kişiye çarpıyor işte. Ölmezsin ya o kadar da. Öyle.
Öleceğim anasını satayım. Öldüm.
Arkadaş.
Başka kalmamıştı zaten değil mi?
Hayır bir tane TP vardı. TP'de deneyelim. Oğlum TP bak oluyordur sen kesin.
Ha baksana nereye geldim. Nereden bulacağım ben köyü?
Kanka sen bir kez ölmüştün bir de. Kanka ben oyuna girmem lazım acil.
Evet arkadaşlar Osman'ı beklememiz lazım. Şurada bekleyelim biraz, oturalım.
Aa dur şu ileride değil mi lan köy? Şurada bak.
Yok aga orada değil, ben baktım.
Sen ne yatak koymuyorsun oraya? Respawn almıyorum. Almıyorum. Sonra ben girmek zorunda kalıyorum.
Ya tam kırılmış.
Oğlum yatağın nasıl? Ben sana dedim o kadar. Yıldırım çarptırma çarptırma. Yanar manar bir şey olur dedim. Gittim. Yattım baktım.
Arkadaşlar şöyle gidelim. Arkadaşlar ben nereye gittiğimi bilmiyorum şu an.
Ha ben girdim oyuna orada. Şu an bana gelebilirsin.
Oo. Ben bir yere gittim.
TP'lenebilirsin. Gel yanıma. TP'le.
Osman adam. Vay, yanlış yaptım.
Daha oyuna giremedim ya belki o yüzden.
Aga yok yanlış yaptım o yüzden. Arkadaşlar ama Osman neden girmediğini niye söylemiyorsun diye diyorsanız Osman'ı oyundan atıyor her zaman.
Evet arkadaşlar. Telefonunu sarktık. Biz bunu Muhammed'le biz bir kez beraber sarktık arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Kazandık.
Bakın burada lazerler falan var arkadaşlar.
Onları göstermeye gerek yok da. TP'den de göster. TP.
Arkadaşlar bak böyle takıyorsunuz.
TP.
Böyle gözüküyor işte bakın.
Hı. Gözünüz kırmızı.
Evet arkadaşlar.
Aslında Nitrox'un içine gelmesi lazım.
Bakın arkadaşlar bu da Grandmaster kafalık. Kafana takıyorsun böyle. Bakın.
Ne güzel işte.
Bu var arkadaşlar böyle sarı göz.
Arkadaşlar
Ondan sonra Nitroxin ES var gözü.
bunun kötülüğü sadece tam oturmuyor böyle.
Evet.
Bunu da yapıyorsa. Ama iyi ama. İyi, çoktan iyidir.
Arkadaşlar burada bir sürü şey var.
Arkadaşlar bazıları gözükmüyor böyle. Görünmez mi kanka?
Hı?
Tamam bu kadar yeter. Çok daha almaya gerek yok. Hepsini tam yeter.
Dur aga şunu şöyle şuraya.
Bu kadar. Tamam, mor göster.
Burada Grandmaster'ın ölümcül kolu var.
Arkadaşlar tam oturmamış bu da değil mi kanka?
Evet.
Yorum yamadak.
Burada Bobby ölümcül kol.
Ne güzel.
Chris 1545'miş.
Ya biz yapalım mı lan bu kol modunu? Yapabilir miyiz acaba?
Burada Entity 303 ölümcül kol var.
Bakalım. 303 değil lan bu.
Entity 303.
Yazıyor mu yani?
Bilinmeyen ölümcül kol.
Bu da aynı la. Oğlum sen onu dene.
Grandmaster göğüslük.
O tam kalın olur mu?
<laughs>
Kalın mı kalın?
Burada Kolsi yardım ölümcül kol var.
Arkadaşlar böyle gözüküyor. Arkadaşlar burada olmayan karakterleri adamlar koymuş oraya. Devamlı.
Kanlı kol. Bakın Bobby'nin normal.
Borolo'nun. Hayır Bobby'nin ha.
Bobby'nin aga dedim ya. Burada Bobby ölümcül kol var bir tane.
Bilmiyorum daha zaten bu değil mi olmuş?
Dur aga ver şunu.
Birkaç tane de denemedin ya. Ha neyse arkadaşlar zaten modu vereceğiz yani.
Neyi denemedim?
Bir tane sonunda denemedim gibi geldi ama neyse onu şey yaparız ya, boşver. O zaman modu vereceğiz adamlar deyince. Arkadaşlar yumurta yumurta yok bu arada, bunu da söyleyeyim değil mi kanka, böyle borolu karakterleri yapmışlar.
Evet arkadaşlar.
Kons.
Konsey kıyafeti var ama.
Hayır dur dur. Dur dur dur. Game mode'a geç, game mode'a geç, game mode'a geç, game mode'a, game mode'a.
Ay ne var ya?
Dur bir şey yaptıracağım. Arkadaşlar komut bilmiyorsanız gelin şuraya, ver bana.
Hı.
Ver bana. Arkadaşlar komut bilmiyorsanız şuraya gelin. Kılıçlar. Kılıçlar bilmiyorum ama. Arkadaşlar kan sen o silahları koydun mu?
Koydum.
Dur ver bakayım.
Şu muydu? Şu muydu? Şu muydu? Oğlum boş arıyoruz ama. Söylemem ki sen de. İlk başta söylesem. Bu muydu? He. Ver kanka. Ver ver.
Ne var ne?
Ver ver.
Borolo ölümcül kolu attın aga.
Ver.
Ya Borolo ölümcül kolu attım, bekle.
Atmadım burada ya.
Atmadın aga. Attın aga.
Oğlum borulu ölümcül kol denedik dedin ya.
Denemedik. Bak şu. He?
Ver bana. Ver.
Ne yapacağım? Buna mı basacağım?
Aa. Arkadaşlar böyle daha iyi gözüküyor. Bakın. Bas.
İçimize girmiş aga.
Arkadaşlar neyse siz öyle deneyebilirsiniz. Yani görünmez olur.
Burada 5, 23, 13 var.
Arkadaşlar böyle kol yok ama neyse.
Burada arkadaşlar yapmış adam. Tas kafa var. Bu ne?
Taş oluyoruz.
Arkadaşlar taş oluyor bu.
Bunu çıkartabiliyoruz ama Stone Command'ı yaptığımızda çıkartamıyoruz.
Borolo konsey kıyafeti var.
Görünmezlik at. Görünmezlik at. Görünmezlik.
Ben görünmez değil mi?
Ha bak böyle arkadaşlar. Bak kendiniz gözükmüyorsunuz, daha iyi oluyor.
Evet arkadaşlar böyle daha iyi oluyor yani.
Komut da yani efekt komutları yani yazıyor.
Evet arkadaşlar. Bunu denedik. Borolo ölümcül kol var şimdi de.
Tamam.
Görünmezlik atayım.
Ha bu işe yaramaz. Bu normal düz gözüküyor. Ama böyle daha iyi gözüküyor mesela.
Evet arkadaşlar.
Yok kollar birbirlerine giriyor. Birbirlerine giriyor. Onlar işe yaramazsınız.
Arkadaşlar burada da silahlar falan var.
Silahlar.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Hayatta kalmadı, size bir şey göstereceğim.
Tipi olmuyor mu cidden ya? Tipi deneyelim ben de. Bir deneyeyim ya.
Arkadaşlar bak bu silahlar tek denemelik. O kötü olmuş.
Al.
Ben oradan puan kırarım. Can azaltıyor ama tek denemelik olmuş. Bakın. Attım bitti. Attım bitti. Attım bitti.
Arkadaşlar yani game mode olmanıza. Bir de mermi atmıyor. Direkt silah fırlatıyor.
Evet.
<laughs> Allah'ım. Başka bir şey yok mu üçüncü?
Arkadaşlar videomuz bu kadardı.
Dur dur.
Ha?
Dur la.
Ne?
Dur değil oğlum. Dur diye şu game mode'a geçsem ya. Şu TP oluyor mu diye bakayım bir. Oğlum ben adamı izliyorum. Adam ışınlanıyor böyle. Sen diyorsun. Yok işe yaramıyor diyorum. Ver bakayım. Ver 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 ver.
Bak biz de
Bak.
el hareketi yapıyoruz sadece bak.
Ver ver ver.
Bak, ah.
Belki bunlar işe yaradı.
Bak bir şey yaramıyor işte.
Arkadaşlar bak. Kılıcı çoğaltabiliyorsunuz böyle.
Arkadaşlar o da var.
Bakın. Alın size. Bak kopya. Kopya kılıç. Arkadaşlar bakın. Kevin 1545 kopya kılıç. Bakın. Bundan 30 defa yaptığınızda niye ışınlanmıyor la? Işınlanmaz. Bakın arkadaşlar kopya kılıç. Arkadaşlar K modu şeyini gösterecek miyiz? Gösterelim. Bence ya.
Adam o tanıtımı yapmış oluruz. Ben gösteririm değil mi?
Git lan buradan. Ha, tamam.
Göstersene sen, ben bilmiyorum çok.
Arkadaşlar bundan çıkın. Çıkın. Kabloları görsün ne olacak ya. Arkadaşlar durduruyoruz.
Arkadaşlar geldik.
Ha ver bana. Ver bana ver. Ver bana. Ver bana ver. Bir ver. Bir ver.
Dur bel bir dur. Arkadaşlar bu var. Buradan yoruma giriyorsunuz. Dur nerede? Açıklamada.
Kanalına gir işte. Kanalına gir. Kanalına. Kanalına gir. Arkadaşlar yapan kişi Ticlo. Arkadaşlar bu bir mod V1 deneyecektik. Yok. Ne arkadaşım diyor zarcı verlem ne yapıyormuş? O uygulamada virüs oluyormuş. Yapamadık. Ama biz bu neydi o?
Ben şunu yapayım.
Bunu yapmış arkadaşımız.
Buna basıyorsunuz arkadaşlar buradan.
Arkadaşlar şimdi siz yapamadıysanız ne de bu adam şey ne de mod nasıl indirilir de gösterelim kanka.
Aha.
O videosu da var. Biz Bobby mod yapacaktık. O çok güzeldi ama böyle yomultuyordu, toprak yapıyordu, yerin içine sokuyordu. Ama biz yapamadık.
Arkadaşlar burada ilk sizin insan olduğunuzu kanıtlamaya çalışıyor.
Yani arkadaşlar bir robot niye buraya girsin mesela?
Benim.
Robotun işi gücü bunlarla mı uğraşıyor?
Doğrulama başarılısı diyor. Buradan bu saniyeyi beklemeniz lazım. Arkadaşlar Osman Bey video.
Bak burada bitti ya. Buradan size indirmek yazacak. İndirmeye basıyorsunuz. Ben indirdim. İndirmeye bastığınızda dosya indirildi diyor.
Arkadaşlar Zarciver bu arada cidden virüsü mü böyle yorumla yazın. Bence virüsü değil ya.
Değil aga, ben biliyorum da yüklemek istemiyorum. Arkadaşlar Zarcı her virüsü değil, onu biliyoruz. Ama hem Zarcı Verdam hem de buradan yapabilirsiniz. Ex dosya yöneticisi.
Kanka sen bana deme bu Zarciver ne virüsüydü?
Şimdi göstereceğim size yükleyip.
Öyle diyordun. Ne virüsüydü diyordun. Virüs gibi diyordun.
Yüklemem için yaptım.
Vay çaka.
Yüklemek istemiyorum ya.
O zaman virüsü olsa kim yani onu yükler böyle uygulamayla şey yapar. Oğlum ya Bobby mod yapabiliriz.
Arkadaşlar buradan şimdi gireceğiz.
Allah. Azıcık ne siliyorduk diye hatırlıyorum böyle. Zip yapalım.
Arkadaşlar şimdi giriyoruz. Bekleyelim.
Arkadaşlar ya biz niye bu kadar gösteriyoruz? Zaten YouTuber adam zaten gösteriyor nasıl yüklendiğini.
Başka olmaz.
Biz sadece linki gösterecektik arkadaşlar. Ama siz yok 3-4 tane video izleyip yapmayın yani. Tek videoda Kevin 15. Tek Kevin 15. Ha belki TP'lenmek için böyle bir şeyler açman lazımdır. Olabilir bu arada.
Arkadaşlar buradan yapacağız.
Arkadaşlar Bedwars videosu gelebilir yakında değil mi kanka?
Evet arkadaşlar.
Biz o aramızda oynadık birkaç kere.
Arkadaşlar yüklendi, buradan aç'a basıyoruz.
3-4 defa oynadık. Ben kazandım bir tane, 2-3 tane. Bu da bir tane kazandı. Videodan önce oynamıştık da. Kazandım onu da. He dur lan.
Buradan kabul ediyorum'a basacaksınız arkadaşlar.
Kanka Borolo Köy göstereyim mi? Borolo Köy, Bedwars şeyi, server'ı.
Ben onları sildim.
Gösteririz ya. Ne gerek var? Nasıl yüklendiğini gösteririz bari.
Arkadaşlar buradan tüm dosyalara erişime izin ver. Basacağız. Buradan buna basacağız yukarıdaki oka.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Değil mi kanka?
Evet arkadaşlar abone olup like.
Arkadaşlar bir tane videomuz var bizim YouTube kanalımız. 76 Hayır.
Yo 26.
Hayır 76 tane videosu vardı.
Ha.
Ama kaldırıldı.
26 da abonesi vardı.
Arkadaşlar sakın yüzünüzü göstermeyin. Tabi.
Burada dolu ada basıyorsunuz girip. Bak dur şunu göstermeyelim.
Burada Minecraft ne seçiyorduk? Hatırlıyorum.
Dahil depolamaya basıyorsunuz. Buradan download'a basıp şurada bakın. Dur bekleyin arkadaşlar, bekleyin.
Kanka acaba biz
Arkadaşlar geldik.
Arkadaşlar bildiğiniz şurada download yazıyor gördüğünüz gibi. Download. İndirdikten sonra buradan şuradan buna bastığınızda
Minecraft'ı tıklıyoruz galiba.
buradan şu var arkadaşlar.
Minecraft. O ne Minecraft?
Onun üstüne basıyoruz.
Arkadaşlar bu kesinlikle virüslü değildir. Yani
Yok değil aga, ben biliyorum. Bak ondan sonra arkadaşlar buradan gelip Minecraft'ı seçiyorsunuz.
hayır diyoruz oğlum. Yok
Ondan sonra da neydi? Here basıp oyuna atıyor sizi zaten.
bas kanka, inanmazlar belki.
Yok ya.
Oğlum o kadar yapmışlar.
Ben yükledim zaten arkadaşlar.
Evet. Arkadaşlar yani yapabilirsiniz. Yani kesinlikle bu arada yok virüsü demeyin arkadaşlar. Virüsü değil. Hiç virüsü değil. Niye kaldırıyor onu?
Ama ben bununla bir şey yapmayacağım.
Sadece yüklemek için yükledik bu kadar.
Göstermek için de.
Yani. Arkadaşlar çok aboneniz düştü. Biz bir 50 abone istiyorduk değil mi kanka ya? 50 abone olup canlı yayın çekecektik biz Shorts'ta.
Evet. Evet.
Çeksek mi acaba? Şey yapsak böyle 50 abone 50 abone.
Ay, abone olunca yaparız. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Videomuz bu kadar da hoşça kalın.
Mutlu kalın.
Mutlu kalın.